Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Kösoğlu ben. Bugünkü videoda size bebek kozmetikleri hakkında biraz bilgi vereceğim. Neden bebek kozmetiği kullanılmalı, ne zaman kullanılmalı, hangi sıklıkta ve nasıl kullanılmalı, bunları konuşacağız. Bebek kozmetiği konusunda uzmanlar ikiye ayrılmış durumda aslında. Bazıları kozmetik kullanılsın, bazıları altı aydan sonra kullanılsın diyorlar. Ee, ama benim görüşümü sorarsanız da evet, bebeğiniz anne karnında çok güçlü bir noktada, derisi de çok kuvvetli ama artık doğumdan sonra atmosferin etkisi, sizin yediklerinizin etkisi ve aynı zamanda da yıkama suyunun da etkisiyle bebeğin artık cildinin ekstra bir neme, ekstra bir desteğe ihtiyacı oluyor. Dolayısıyla da kozmetik ürünlerini kullanmamız gerekiyor. Elbette seçtiğimiz ürünleri de doğru ve sağlıklı seçmemiz gerekiyor. Yani içeriklerini iyi okumamız gerekiyor. Özellikle koruyucu su, e, paraben içermemesi ya da e, alkol içermemesi gibi detaylar var. Dolayısıyla bunları da bilerek tercih etmemiz gerekiyor. Ve tabii ki kullanırken de her gün değil ama altı aylık süreçte her gün banyo yaptığını düşünürsek iki günde bir, üç günde bir bu tarz kozmetik ürünlerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bazen de şu soru geliyor: yağ kullanmamız gerekiyor mu ya da losyon yeterli mi? Yağ zararlı mı? Losyon ne durumda diye. Evet, şöyle, ikisi de zararlı değil. İkisi de çok rahatlıkla yeni doğandan itibaren kullanılabilir. Ama az önce söylediğim gibi içeriğinin temiz olması gerekiyor. Yağı masajlarda, losyonu ise nemlendirmek için tercih edebilirsiniz. Özellikle bu videoda size Babycon'dan bahsedeceğim. Babyicon içerisinde birçok bitki kullanıyor ama aynı zamanda da ülkemizin termal sularını da barındırıyor. Termal sular biliyorsunuz hem yatıştırır hem iyileştirir. Dolayısıyla ferahlık sağlayacak bebeğinize, keyifle kullanabilirsiniz. Şampuanlarını da yine yeni doğandan itibaren kullanabilirsiniz. İki formu var. Biri köpük formu, diğeri ise normal sabun formu. Köpük formlar aslında yeni doğan döneminde ilk bebeği olanlar için tercih edilebilir. Çünkü çok kolay dağıtmanızı sağlıyor. Diğer formu da yine eğer size kolay geliyorsa kullanabilirsiniz ya da altı aylıktan sonra onu kullanmaya başlayabilirsiniz. Özellikle losyonundan bahsetmek istiyorum. Bizim evde biliyorsunuz miniğim kuru bir cilde sahip ve biz uzun zamandır kullanıyoruz. Sürmediğimiz ve hani boşladığımız zamanlarda gerçekten o kuruluk geri geliyor ama sürdüğümüz zaman inanılmaz rahatlıyoruz. Kullanan danışanlarım da yine aynı şekilde çok memnunlar. Kesinlikle Babycon'un losyonunu öneriyorum. Pişik kremi kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız? Benim önerim kullanılması yönünde. Çünkü hem e, önlem almak için hem de rahatlatmak için pişik kremlerini minik miktarlarda kullanabilirsiniz. Özellikle Babycon'un pişik kreminde çinko var. Ama çinko benim diğer ürünlerde çok fazla içerdiği için çinkoyu çok önermiyorum biliyorsunuz. Ama Babycon'un içerisindeki çinko miktarı oldukça yeterli seviyede, keyifle kullanabilirsiniz.
Özellikle doğum öncesinde annelerimiz için çatlak yağı da var Babyicon'un. Onu da yine kaşınmamak için, tahriş olmaması için ve size gerginlik ve huzursuzluk yaratmaması için sabah akşam kullanabilirsiniz. Ve ayrıca Babyicon'un tüm ürünlerinin vegan olduğunu, hayvanlar üzerinde de test edilmediğini söylemeden geçemeyeceğim. Tüm sertifikalarını ve içerik detaylarını da Babyicon'un web sitesinden bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.